Dizi Hub kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda 9 Nisan Cuma günü reyting sonuçlarını açıklayacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Listemizin 10. sırasında Fox TV'de yayınlanan Son Yaz dizisi vardır. Listemizin 9. sırasında Kanal D'de yayınlanan Hava Durumu vardır. Listemizin 8. sırasında ATV'de yayınlanan ATV Ana Haber vardır. Listemizin 7. sırasında Kanal D'de yayınlanan Arka Sokaklar dizisinin özeti vardır. Listemizin 6. sırasında Show TV'de yayınlanan Ramo dizisi vardır. Listemizin 5. sırasında ATV'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programı vardır. Listemizin 4. sırasında Fox TV'de yayınlanan Selçuk Tepeli ile Fox Ana Haber vardır. Listemizin 3. sırasında ATV'de yayınlanan Esra Erol'da programı vardır. Listemizin 2. sırasında TV8'de yayınlanan Kırmızı Oda dizisi vardır. Listemizin 1. sırasında Kanal D'de yayınlanan Arka Sokaklar dizisi vardır. Reyting videolarının her gün gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.